Enes çok meraklı bir çocuktu. Hep düşünür, hep sorular sorardı. Bir gün aklına çok büyük bir soru takıldı. Kıyamet günü geldiğinde, o kalabalık, o hesap günü başladığında ben ne yapacağım? Nereye gideceğim? En önemlisi de peygamberimizi nasıl bulacağım? Bu düşüncelerle kalbi çarpan Enes, sevgili peygamberimizin yanına gitti. Sorduğu soruları dinleyen peygamberimiz tebessüm etti ve Enes'e söz verdi. "Merak etme Enes, kıyamet günü sana yardım edeceğim." Enes biraz rahatladı ama yine de öğrenmek istiyordu. "Ya Resulallah, peki ben sizi nerede bulacağım? Bana yerinizi söyleyin ki sizi orada arayayım." Peygamberimiz buyurdu. "Önce beni Sırat'ta ara." Sırat, mahşer meydanında kurulacak çok uzun bir köprüydü. Dünyada iyilik yapanlar bu köprüden geçerek cennete ulaşacaklardı. Ama Enes hala endişeliydi. "Ya Sırat'ta bulamazsam?" Peygamberimiz aynı sakince cevapladı. "O zaman beni mizanda ara." Mizan, iyiliklerin ve kötülüklerin tartıldığı yerdi. Enes yine sordu. "Ya mizanda da bulamazsam?" Sevgili Peygamberimiz buyurdu. "O zaman beni Kevser havuzunun yanında ara. Mutlaka bu üç yerden birinde buluşacağız. Kevser havuzu, cennette Peygamberimizin sevdikleriyle buluşacağı yerdir. O sudan içen bir daha hiç susamaz." Enes'in içi sevinçle doldu. Peygamberimizle göz göze geldiler, gülümsediler. İmanla yaşamanın ve Allah'a inanmanın ne kadar büyük bir nimet olduğunu hissettiler. Kısa dua: Allah'ım, bizi Peygamberimizin Kevser havuzunda buluşacağı kullarından eyle. Cennette onunla beraber olmayı nasip et. Amin.